Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere damlatan musluğumuzun nasıl yapılacağını, bunların hangi sebeplerden kaynaklandığını göstereceğim. Tabi buna tamirata başlamadan önce ana vanamızı kapatmamız lazım. Buradan vanamızı kapatacağız. Suyu keseceğiz. Ondan sonra tamiratımızı rahatça yapabiliriz. Evet, vanamızı kapattık. Suyumuzu açalım. Gördüğünüz gibi suyumuz az geliyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Burada gördüğünüz gibi herhangi bir açacak bir yer yok. Şuradan tornavidayla gireceğiz. Bunu kaldıracağız. Burada vidası var. Orayı açacağız. Bunu açtıktan sonra burada vidamız var. Bunu da açacağız. Bayağı kireçlenmiş gibi bu. Evet, yıldız tornavidayla gevşettim. Şu an açıyorum. Ve bunu yukarı doğru kaldırıyoruz. Bunu da ya kullanmak ya normal bir anahtar olur. Tamamen sistemi göstermek amaçlı açıyorum. Evet, bunları. Evet, musluğumuzu çıkardık. Çalışma mantığını göstereyim. Bak, ara açılıyor. Bu ara açılıyor. Şu gidiyor aşağıya, kapatıyor. Şuradaki contamız. Bu conta zamanla işlevini yitiriyor, inceliyor ya da orası kireçleniyor. Bütün sebep bu. Evet, şu an bayağı açıldı.
Biz bunu tam tersini çevirelim. Ya bunun yeni conta değiştireceğiz. Şurada contasını değiştireceğiz. Ya da tersini çevirerek idareten biraz daha kullanabiliriz. Şu conta 1,5 lira, 1 lira civarında bir şey. Bunu değiştirdiğiniz takdirde bu probleminiz gidecektir. Çok basit. Şu uçtaki contayı değiştireceğiz. Onu da değiştirebilmek için şurada bir vidamız var. Onu sökeceğiz. Hemen. Şöyle başını çıkardık. Evet, gördüğünüz gibi tersini yerleştirdim. Ve tekrar vidamızı sıkacağım. Vidamızı sıkalım. Evet, çok sıkmaya da gerek yok. Çok gevşek de bırakmayacağız. İkisinin ortasında. Burada herhangi bir pislik var mı? Buna bakın. Burayı iyice. Sonra bunu yerleştireceğiz. Tabii tekrar kapatalım. Şunu tekrar kapatalım. Sıkıştıralım. Bunu sıkıştırdıktan sonra yine yerleştiriyoruz. Evet, bunu da yine yerleştirdikten sonra tekrar kapağını takacağız. Bunu bu şekilde deneyeceğiz. Denemeden önce şunları takmaya, vidayı falan takmaya gerek yok. İlk önce deneyelim. Sonra vidamızı yerleştiririz. Evet. Vanamızı açtık. Şimdi suyumuzu açalım. Sonra biraz daha sıktık mı suyumuz kesilecektir. Bu bizi idare eder. Contamızı değiştirdikten sonra tamamen su kesilecektir. Damlatma da yapmayacaktır. Bütün meselemiz contada. Bu gibi basit şeylerde musluğu komple değiştirmeye gerek yok. Sadece o küçük contamızı değiştirdikten sonra Damlatma yapmayacaktır. Hatta bu kadar sıkmaya da gerek kalmayacak. Şöyle sıksak dahi bu artık suyumuzu kesecektir. Ama idareten contayı değiştirene kadar bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, başlığımızı takarken de ilk önce renk işaretimizi, soğuk sıcak renk işaretimizi yerine yerleştiriyoruz. Sonra vidamızı sıkıyoruz. Ve başlığımızı takıyoruz. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Size faydalı olmuştur. Küçük bir contayı değiştirerek musluğumuzun damlatmasını engelleyebiliriz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.